Yıllardır Türkiye'de Azerbaycan müziğini Türk halkına seve seve dinleten halk müziği sanatçısı Humar Yusuflu Karabağlı Ekin T V kanalında başlıyor. Humar Yusuflu Azerbaycan'dan esen Rüzgarlar programında Azerbaycan'ın sanatını, sanatçılarını, tarih ve edebiyatını, yöresel yemeklerini ve kültürel adet ve geleneklerini tanıtacaktır.
Ne bilim,
Bunun yanında Türkiye sanatçılarını da programa konuk edecektir.
salam mənim
Haydi Azerbaycan, haydi Türkiye. Ekin T V ekran başına. Cuma günleri Humar Yusuflu ile müziğe, eğlenceye doyamayacaksınız.
Qarabağım, sil, sil göz yaşlarını sən. Sizin hamınıza qucaq dolusu Azərbaycandan səlamlar göndərirəm. Ekin T V'dən səlamlar göndərirəm.
Bağlarda büklüm büklüm yollar, ne zaman sarhoş oldun da kaldır.